Deryagül. Gel gel. Biraz burada oyna gel. Nerede zıplayacaksın?
Trambolinde.
Biraz burada zıp oyna. Sonra git gel.
Trambolinde.
Tramboline mi gideceğiz? İyi hadi tramboline gidelim. Ay yavaş.
Arkadaşlar bakın.
Bakın arkadaşlar bakın. Bakın, bakın, bakın nasıl zıplıyor. Bakın. Bakın. Aha. <laughs> Zıpla. 1, 2, 3.
Bir de şuraya gidelim mi?
Yeleğini çıkartalım mı Deryagül? Yeleğini çıkartalım mı?
Evet.
Çıkartalım, terleyebilirsin çünkü. Ver bana. Heh, yürü sen.
Şuradan geçelim.
Yürü git. Git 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 git. Geç oradan. Neredesin? Geldim. <laughs> Deryagül topların içinde yüzüyor. Bir daha çık. Oradan çıkabilir misin? Çık hadi kaydırağa. Deryagül.
Merhaba şeyim.
Hadi. Hadi ver. Çoraplarını bana ver Deryagül. Ver bana. Çık bakayım şimdi. Yüz, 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 yüz. Yüz, yüz, yüz. Yüz, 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 yüz. Neredesin kız? Deryagül.
Hayır.
Neredesin? Hadi. 1. 2. Aferin sana.
Anne, ne yapıyorsun?
Efendim. Ne yapayım? Seni videoya çekiyorum.
Saklanayım anne.
Saklan hadi. Toplan içine saklan. Gömül. Ay hiç göremiyorum seni. Neredesin? <laughs>
Bakın. Bakın bana.
Deryagül. Kalkamıyor musun?
Baba. Bizi duyuyor musun babacığım? Ay.
Neyi buldun anneciğim? Ama ne olmuş o topa öyle? Düzeltelim, getir. 1, 2. Bir daha al, bir daha al. Al bir daha. Bir daha at. Hadi. <laughs> Yine olmadı. Bir daha. Hadi. Aferin sana. Ay. <laughs> Dikkat et. <laughs> Gel. Yavaş. Yavaş. Hoppala. Yavaş. Ay. <laughs>
Biraz da topu.
Top havuzuna mı yine?